Brezilya'da bir madenin atık barajının çökmesi sonucu yakınlardaki bir kasaba tamamen boşaltıldı. Ülkenin güneyindeki Bento Rodrigues kasabası yakınlarında gerçekleşen facianın ardından farklı resmi kaynaklar ölü sayısını bir ile on yedi arasında verirken onlarca kişinin de kayıp olduğunu bildiriyor. Kazadan önce barajda hiçbir anormal durum gözlemlemediklerini belirten madenin sahibi Samarco şirketinin C E O'su Ricardo Vescovi, felaketzedelere yardım ettiklerini açıkladı.
Nós estamos agora em processo de acolhimento dessas pessoas e passando essas pessoas saindo aqui da arena, passando para hotéis aqui da região, tentando acolhê-las da melhor maneira possível, com atendimento social e psicológico.
İnsanları spor salonunda ağırlamaya yardımcı oluyoruz. Aynı zamanda kimilerini bölgedeki otellere gönderiyoruz. Onlara olabilecek en iyi tedaviyi sunmaya çalışıyoruz. Yetkililer barajın çökmesiyle çevredeki yerleşim birimlerine yaklaşık elli beş milyon metreküp demir atığı salındığını duyurdu. Bu atığın zehirli olmadığı belirtildi. Ancak felakette kasabadaki yaklaşık iki yüz evden yüz doksanı atık su altında kaldığı için yüzlerce kişi tahliye edildi.